Bir baba ellerinde kuponlar dolu bir şekilde bir mağazaya daldı. Öfkeden deliye dönmüş bir halde müdürün karşısında dikildi. Ellerindeki kuponlar bebek kıyafetleri, beşikler ve hamile giysileri içindi ve lise çağındaki kızının adına gönderilmişti. "Kızımı hamile kalmaya mı teşvik ediyorsunuz?" diye bağırdı. Müdürün kafası karışmıştı. Sadece özür dileyebildi ama birkaç gün sonra aynı babadan bir telefon aldı. Bu kez babanın ses tonu farklıydı. Özür diliyordu. Kızıyla konuşmuş ve aslında kızının hamile olduğunu öğrenmişti. Mağazanın bilgisayarları kızının en mahrem sırrını kendi ailesinden bile önce çözüp kıza hamilelik ürünleriyle alakalı kupon göndermişti. Bu bir sihir değil, titizlikle oluşturulmuş bir veri modeliydi. Mağazanın veri bilimcileri milyonlarca kadının alışveriş geçmişini analiz ederek kokusuz losyon ve belirli vitamin takviyeleri gibi yirmi beş ürün belirlemişti. Bu ürünler bir arada satın alındığında bir hamilelik tahmin skoru oluşturuyordu. Modelleri o kadar isabetliydi ki tahmini doğum tarihini bile hesaplayabiliyordu. Kızın mükemmel bir istatistiksel hayaletini, bir veri ikizini yaratmışlardı. İşin rahatsız edici kısmı da şu. Bu dijital hayaletin bir versiyonu hepimiz için mevcut. Tıklamalarımızdan, satın aldıklarımızdan, konumumuzdan ve beğenilerimizden oluşturulmuş gizli bir profil, sanal bir ikizimiz var. Her gün, her saniye bir yeraltı ekonomisinde bu ikizimiz alınıp satılıyor. Bu videoda o hayaleti gün ışığına çıkartacağız. Bu profilin sizin için tam olarak nasıl oluşturulduğunu ortaya dökeceğiz. Bu dijital hayaletlerin ticaretini yapan yüz milyarlarca dolarlık sektörü deşifre edeceğiz. Ve en önemlisi dijital bir arınma işlemi gerçekleştirmek için size adım adım bir yol haritası sunacağım. Böylece hayaletinizin olabildiğince büyük bir kısmını silebileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Silme ve korunma işlemlerine geçmeden önce bu verilerin nasıl elde edildiğini bilmemizde fayda var. İnternetteki en tehlikeli yalan gözümüzün önünde saklı. Muhtemelen her gün bastığınız, size güç verdiğine inandığınız sil tuşu. Gerçek şu ki dijital bir ayak izi pratikte kalıcı. Tıpkı sahildeki ayak izleri gibi çevrim içi her eyleminiz bir iz bırakıyor ancak bu izler dalgalarla silinip gitmiyor. Mesela bir örnek, mükemmel notlarına ve gönüllülük çalışmalarına rağmen bir üniversite bursundan reddedilen başarılı bir öğrenci var. E-postada neden burstan reddedildiği yazıyor. Dijital geçmişin derinliklerinde bir şey keşfetmişler. Yıllar öncesinden kalma unutulmuş bir gönderi, düşüncesizce yapılmış bir yorum. Bursu veren kurum bu paylaşımı kendi değerleriyle uyumsuz bulmuş ve dolayısıyla kendisini reddetmiş. Sadece bir örnek, bir sürü insan iş başvurularından, burs başvurularından veya birçok başvurularından dijital geçmişi yüzünden red yiyor. Ama işin kötü yanı şu. Siz bu gönderilerinizi silseniz bile gerçek anlamda silinmeyebilir. Bir gönderide sile tıkladığınızda çoğu zaman onu sadece herkesin görebileceği yerden kaldırıyorsunuz. Verinin kendisi ise analitik veya yasal amaçlarla şirket sunucularında yıllarca kalabiliyor. Arama motorlarının ön belleklerinde, Wayback Machine gibi arşiv hizmetlerinde veya gönderildikten saniyeler sonra bilgiyi kazıyıp kaydetmiş olabilecek veri simsarlarının veri tabanlarında yaşamaya devam edebiliyor. Yani silme tuşu bir silgi değil, bir perde. İnternetin bu kalıcılık sistemi ise bir kaza değil.
Bugün bildiğimiz interneti şekillendiren tek bir önemli kararın sonucuydu. Bunu anlamak için bin dokuz yüz doksan dörde geri dönmemiz gerekiyor. Netscape'te çalışan yirmi üç yaşındaki mühendis Lou Montulli basit bir sorunu çözmeye çalışıyordu. Web'in hafızası yoktu. Bir alışveriş sepetine ürün koyduğunuzda bir sonraki sayfaya tıkladığınız anda web sitesi bunu unutuyordu. Montulli'nin ekibi bunun önüne geçmek için her tarayıcıya dijital bir plaka gibi benzersiz bir seri numarası vermeyi düşündü ama çok kısa sürede bunun bir mahremiyet felaketi olacağını fark ettiler. Bu yüzden Montulli sihirli çerez adını verdiği mahremiyeti koruyan başka bir çözüm icat etti. Tasarımı harikaydı. Bir web sitesinin bilgisayarına yerleştirebileceği küçük bir metin dosyası olacaktı ve bu dosyayı okuyarak hatırlayabilecekti. Yalnızca aynı web sitesi tarafından okunabilecekti bu metin dosyaları. Mesela Amazon'un oluşturduğu çerezi hepsi burada okuyamayacaktı. Bu da siteler arası takibi açıkça engelliyordu. Çerez bir mahremiyet aracı olarak doğmuştu. Ama sadece birkaç yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedide web'in teknik standartları resmileştirilirken Montulli'nin veri mahremiyeti korumalı çerezleri pek hoş karşılanmadı. Çünkü bugün bildiğimiz gözetim reklamcılığı endüstrisini neredeyse imkansız hale getiriyordu. Reklam ağları Montulli'nin modeline şiddetle karşı çıktı ve en sonunda çerez standardındaki mahremiyet korumaları tasarıdan çıkartıldı. Artık siteler birbirlerinin çerezlerini okuyabiliyorlardı. Daha spesifik olmak gerekirse üçüncü parti çerezler okunabiliyor ama bu detaya biraz sonra geleceğiz. Montulli'nin korumalarının kaldırılması internet iş modelinin ilk günahıydı. Modern web'i besleyen gözetim motoru bir kaza değildi, ticari bir tercihti. Dijital dünya unutmak için değil, hatırlamak için inşa edildi. Böylece kapılar ardı ardına açılınca tek bir şeye adanmış bütün bir endüstri ortaya çıktı. Sizin mümkün olduğunca en ayrıntılı profilinizi oluşturma endüstrisi ve dijital hayaletiniz dediğimiz şey işte burada başlıyor. Dijital hayaletiniz iki tür veriden oluşur. Bilerek paylaştığınız bilgiler ve farkında bile olmadan ürettiğiniz bilgi okyanusu. İlkine aktif ayak izi diyebiliriz. Her sosyal medya gönderiniz, her yorumunuz, her beğeniniz, her ürün değerlendirmeniz bir aktif ayak izi. Bu veriyi bilinçli olarak siz yaratıyorsunuz. İkinci tür ise çok daha farklı. Pasif ayak iziniz. Neredeyse görünmez teknolojilerle toplanan ve her hareketinizi takip eden gölgeniz. Pasif ayak izinde her şey üçüncü parti çerezlerle başlıyor. Bazı çerezler yararlı olsa da reklam ağları tarafından yerleştirilenler, bunlara üçüncü parti çerez diyoruz. Sizi siteden siteye takip ederek ilgi alanlarınızın, merak ettiklerinizin ve alışkanlıklarınızın kapsamlı bir geçmişini oluşturuyor. Peki diyebilirsiniz ki ben çerez istemiyorum, çerezleri engelliyorum. Onun için de farklı bir çözümleri var. Tarayıcı parmak izi. Bir web sitesinin cihazınızın özel yapılandırması hakkında çok çeşitli veri noktaları topladığı daha sinsi bir teknik bu. İşletim sisteminiz, tarayıcı sürümünüz, ekran çözünürlüğünüz, saat diliminiz, sistem diliniz ve hatta bilgisayarınıza yüklü olan fontlarınızın listesini alıyorlar. Bütün bunları birleştiriyorlar ve bunlar bir araya getirildiğinde genellikle sizi çerezler olmadan bile webde güvenilir bir şekilde tanımlamak ve izlemek için benzersiz bir parmak izi oluşturuyorlar. Nereye girersen gir kim olduğunu bütün bu verilerden biliyorlar. İşte bütün bu anlattıklarım birleştirildiğinde sizin mükemmel bir dijital iziniz yaratılıyor ve videonun başında bahsettiğim gibi hamile olduğunuzu sizden daha önce biliyorlar. Bizi bizden nasıl daha iyi tanıdıklarını anladığımıza göre şu an kendimizi nasıl korumaya başlayabiliriz ve geçmişte oluşturduğumuz dijital ayak izini nasıl yok ederiz?
Gelin şimdi bu soruları cevaplayalım. İlk önce korunma yöntemleriyle başlayalım. Çünkü şu andan itibaren korunmaya başlayabilirsiniz. Geçmişinizi silmek daha uğraştırıcı olacak. Ona daha sonra geleceğiz ama korunmak çok çok daha basit ve şu an yapabileceğiniz bir şey. İlk olarak pasif ayak izi korunmasını konuşalım. Az önce pasif ayak izinizin çerezler, izleyiciler ve tarayıcı parmak izinden oluştuğunu söylemiştik. Bunları minimuma indirgemenin çok basit yolları var. bir. Reklam engelleyici eklenti kurun. Reklam engelleyicilerine reklam engelleyici diyoruz ama aslında isminde var olandan çok daha fazla şey yapıyorlar. Sizi virüslere karşı koruyorlar, reklamları engelliyorlar ve en önemlisi sizi takip eden izleyicileri engelliyorlar. Bu sayede webde bilinen ve sizi sürekli takip eden sitelerin önüne geçiyorsunuz. En başta o takip eden siteyle bağlantı kurulamadığı için çerez takibinde yapamıyorlar. iki. Reklam engelleyici D N S. Bu nokta önemli. Diyeceksiniz ki abi eklenti kurdum zaten, D N S'e gerek var mı? Evet var. Mesela bir akıllı televizyonunuz var diyelim ya da herhangi bir donanım olabilir. Akıllı T V'niz arka planda izleyicilerle bağlantı kurarak sürekli veri gönderiyor. Ama televizyonunuza bir eklenti kuramıyorsunuz. İşte bu yüzden modem veya router ayarlarına girerek reklam engelleyen bir D N S servisi kurmanız elzem. Bu sayede modeminize bağlanan bütün cihazlar izleyicileri engelleyecek. Tavsiyem NextDNS, AdGuard veya Mullvad kullanmanız olur. Eğer ki kendi D N S sisteminizi kurmak istiyorsanız Pi-hole kullanabilirsiniz. Bu konu hakkında da geçmişte bir video çekmiştim. Karta koyarım. üç. Üçüncü parti çerezleri engelle. Çerezlere kötü diyoruz ama bütün çerezler aslında kötü değil. İlk olarak birinci parti çerezler var, bir de üçüncü parti çerezler var. Birinci parti çerez dediğimiz şeyler girdiğiniz sitenin çalışması için gereken metin dosyaları. Mesela bir siteye giriş yaptınız ve tekrar girdiğinizde size hatırlaması lazım. İşte bunun için oluşturulan metin dosyasına birinci parti çerez diyoruz. Üçüncü parti çerezlerse sitenin içerisinde bulunan diğer gömülü siteler, reklam verenler veya izleyicilerin oluşturduğu metin dosyaları. Üçüncü parti çerezler hangi sitede oluşturulursa oluşturulsun farklı bir web sitesine girdiğinizde de bu veriye erişebiliyor. Yani mesela Instagram'dan bir reklama tıklayıp ürün satın aldınız ve bunun hakkında reklam şirketi sizin bilgisayarınızda üçüncü parti bir çerez oluşturdu. Siz Twitter'a girdiğinizde de bu reklam veren sizin Instagram'da o reklama tıklayıp o ürünü satın aldığınızı biliyor. Bu sayede sizin kim olduğunuzu ve nelere ilgili olduğunuzu da yine bilmeye devam ediyor. Twitter'da da size ona uygun reklamlar çıkartacak bu sayede. Bu tarz bir durumun önüne geçmek için üçüncü parti çerezleri engellemek şart. Bunu günümüzdeki modern birçok tarayıcıda yapabiliyorsunuz. Ayarlar ve çerezler kısmına girerseniz üçüncü parti çerezleri engelleme seçeneğini göreceksiniz. Bir tek yapamadığınız tarayıcı Google Chrome diye biliyorum. Onun dışındaki bütün tarayıcılar aşağı yukarı bu özelliği sağlıyor. Yalnız Chrome'un tabanlı tarayıcılarda bir uyarı daha göreceksiniz. Eğer ki üçüncü parti çerezleri engellerseniz bazı sitelerin bozulabileceğini söyleyecek. Eğer ki üçüncü parti çerezden dolayı bir site bozuluyorsa sadece o sitede üçüncü parti çerez engellemesini deaktif edebilirsiniz. Ya da daha iyisi Firefox tabanlı tarayıcılar kullanın. Firefox Total Cookie Protection dediğimiz bir sistem kullanıyor ve üçüncü parti çerezlerin sizi webde engellemesini engelliyor. Aynı zamanda siteleri bozmadan yapıyor bunu. dört. Tarayıcı parmak izi. Tarayıcı parmak izini engellememiz lazım ama bu en zor olanı.
Tarayıcı parmak iziniz, kullandığınız işletim sistemi, ekran çözünürlüğü, saat dilimi, fontlar gibi birçok şeye bakarak sizin tekil kimliğinizi oluşturuyor. Bildiğiniz gerçek bir parmak izi oluşuyor ama tarayıcınız için. Eğer ki bunu engellemek istiyorsak herkesin kullandığı tek bir kalıpta bilgisayarı, tarayıcıyı kullanmamız lazım. Ya da bu değerleri sürekli her siteye girdiğimizde değiştirmemiz gerekecek. Tarayıcı parmak izini engelleyen en iyi tarayıcı esasında Tor ama Tor tarayıcısını günlük hayatta kullanamayacağımıza göre şu anki tarayıcılarımıza entegre gelen parmak izi korumalarını açabiliriz. Brave bu konuda güzel bir iş başarıyor. Ayarlardan tek tıkla parmak izi korumasını açabiliyorsunuz. Firefox'ta ise adres çubuğuna about config yazacağız. Ardından Privacy Resist Fingerprint'i etkinleştireceğiz. Yalnız dikkat edin, parmak izi engelleme modunu açtığınızda saat diliminizin bozulduğunu görebilirsiniz. Normalde Türkiye'de yaşıyorsanız artık sitelere girdiğinizde başka bir ülkenin saat diliminde size saatleri gösterecek. Nedeni ise tarayıcı parmak izinizi azaltmak için tarayıcınız size en çok insanın kullandığı saat diliminde gösteriyor. Sadece saat dilimi de değil, en çok insanların kullandığı font ayarları, sistem ayarları gibi birçok şeyi de arka planda değiştiriyor. Ama bu durumda maalesef bizim için pratik anlamda kötü oluyor. Artık bu özelliği etkinleştirip etkinleştirmemek size kalmış. Etkinleştirirseniz tarayıcı parmak iziniz azalacak ve diğer insanlar gibi gözükeceksiniz. Ama belli başlı yan etkilerinin olacağını da bilin. beş. Mahremiyet odaklı servisleri tercih et. İzlenmenin önüne geçmek için yapabileceğiniz en güzel şeylerden birisi sizi izlemeyen servisleri tercih etmek. Örneğin Google yerine DuckDuckGo, Gmail yerine ProtonMail veya TutaMail, Google Photos yerine Ente Photos veya Immich, Google Drive yerine Nextcloud, Google Takvim yerine Nextcloud Takvim gibi birçok şey kullanabilirsiniz. Bu örnek sayısını da arttırabiliriz. Hatta bu yöntemin en güzel yanı illa para harcayarak bir şeyler satın almanız gerekmiyor. Kendi bilgisayarınıza veya kiraladığınız sunucuya mahremiyet odaklı yazılımları kurabiliyorsunuz. Mesela ben yıllardır Nextcloud kullanıyorum. Burada dosyalarımı, kişilerimi, notlarımı, takvimimi barındırıyorum. Web tabanlı olduğu için de istediğim gibi insanlara davet gönderebiliyorum. Tamamen Google ürünlerinden arınmamı sağlayan bir araç oldu. Bu tarz yazılımları kendi bilgisayarınıza veya sunucunuza kurma işlemine self-host, yani kendim barındır diyoruz. Eğer ki siz de böyle bir şey yapmak istiyorsanız geçmişte kanalda bu konu hakkında bir sürü video çektik. Ekranda bu videoları görüyorsunuz. Bu videomuzun sponsoru Hostinger'da size tek tıkla istediğiniz birçok mahremiyet odaklı ürünü kurmanıza olanak sağlıyor. Mesela Hostinger'dan bir sunucu kiraladığınızda tek tıkla Nextcloud, toplantı yapmanızı sağlayan Jitsi, otomasyon yapmanızı sağlayan N sekiz N, web site kurmanızı sağlayan Ghost, kodlarınızı barındırmanızı sağlayan GitLab ve kurs satma yazılımı Moodle gibi bir sürü şeyi kurmanıza olanak sağlıyor. Bunların hepsi kolay grafik arayüzünden hiç terminale girmeden tek tıkla yapabildiğiniz yazılımlar. Hostinger iki bin dört yılından beri var olan bir şirket, yani yirmi bir yıldır bu piyasadalar ve size ucuz kaliteli sunucu çözümleri sağlıyorlar. Dünyanın dört bir yanındaki veri merkezlerinden sunucu kiralayabiliyorsunuz. Her aldığınız abonelikte ise N V M E S S D, haftalık ücretsiz yedekleme ve bir gigabit internet dahil geliyor. Sadece sunucu kiralamak istemiyorsanız da web barındırma, WordPress barındırma, WooCommerce barındırma, alan adı alma ve profesyonel e-posta barındırma gibi birçok servisleri mevcut. Hemen açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak Hostinger'dan ucuz ve kaliteli sunucular kiralayabilirsiniz. on iki ay ve daha uzun aboneliklerinizde Yusuf on kuponunu kullanarak yüzde on indirimli satın alabiliyorsunuz. Bu videoya sponsor oldukları için Hostinger'a teşekkür ediyoruz. Peki pasif ayak izinden korunmayı anladığımıza göre şimdi sıra aktif ayak izimize geldi. Biraz önce aktif ayak izinize her sosyal medya gönderiniz, her yorumunuz, her beğeniniz, her ürün değerlendirmeniz olarak tanımlamıştık. Yani internette bilginiz dahilinde bilinçli olarak yarattığınız verilere aktif ayak izi diyoruz. Peki aktif ayak izinizi minimuma indirmek için yapabileceğiniz şeyler ne? bir. Paylaşmadan önce düşün. Billboard testi adını verdiğimiz basit bir test var. Paylaştığınız bir gönderiyi şehrin en işlek caddesindeki reklam panosuna asar mıydın? Bu soruyu kendinize soracaksınız. Eğer ki cevabınız hayırsa internette de bunu paylaşmak konusunda bir defa daha düşünün. Başka sorabileceğiniz bir soru, bu içeriğin on yıl sonra karşıma çıkması beni rahatsız eder mi? Bu soru elzem. İnternette yüklenen bir şeyi silmeye çalışabiliriz. Az sonra nasıl silebileceğinizi de göstereceğim ama yüzde yüz silindiğinden emin olmak neredeyse imkansız. Ekran görüntüleri ve arşiv siteleri bu verileri kalıcı hale getirebiliyor. Dolayısıyla bu soruyu kendinize sormanız lazım. Başka sorabileceğiniz bir soru, bu paylaşımı sadece arkadaşlarım görsün istiyorum ama gelecekteki bir işverenim veya tanımadığım birinin görmesi ne anlama gelir? Sosyal çevreniz için normal olan bir içerik farklı bir bağlamda yanlış anlaşılabilir. Dolayısıyla bu bahsettiğim soruları paylaşım yapmadan önce kendinize mutlaka ama mutlaka sorun. iki. Veri minimize etme alışkanlığı elde edinin. Bir yere kayıt olurken sadece yıldız ile işaretlenmiş zorunlu alanları doldurun. Mesela telefon numarası, ev adresi, doğum tarihi gibi hassas bilgileri paylaşmak zorunda değilseniz paylaşmayın. Aynı zamanda sitelere kayıt olurken tekil e-posta adresleriyle kayıt olun. Bunun için piyasada birçok yazılım var. Örneğin Simple Login, Anonity veya DuckDuckGo Email Protection ve bunun bir sürü benzeri var. Bu servisleri kullandığınızda sizin e-posta adresine bakılarak tanımlanmanızın önüne geçmiş oluyorsunuz. Basit ama önemli bir korunma sağlıyor. üç. Kişisel ve profesyonel kimliklerinizi stratejik olarak ayırın. LinkedIn, kurumsal X, Twitter hesabı veya işte birçok profesyonel ağda sosyal medya hesaplarınız için ayrı bir e-posta, ayrı bir kullanıcı adı kullanabilirsiniz. Kişisel ve hobi amaçlı sosyal medyanız, Reddit, oyun forumları, Instagram gibi şeyler için ayrı kullanıcı adları ve ayrı e-postaları kullanabilirsiniz. Bu sayede kimlikleriniz birbirinden farklı olacaktır. dört. Platform ayarlarını lehinize kullanın. Sosyal medya platformları varsayılan olarak sizi daha fazla paylaşmaya teşvik ediyor. Dolayısıyla ayarları da böyle geliyor. Siz bu ayarları kendi lehinize çevireceksiniz. Mesela platformlarda paylaşım yaparken herkese açık değil, sadece arkadaşlar veya takipçiler olarak daha kısıtlı bir kitleye gösterildiğinden emin olabilirsiniz. En azından varsayılanı buna çevirebilirsiniz. Her yaptığınız paylaşımda hedef kitlenizi bilinçli olarak seçebilirsiniz. Başkalarının sizi fotoğraf veya gönderilerde etiketleyerek sizin adınıza bir ayak izi oluşturmasını engelleyebilirsiniz. Etiketlendiğimde benim onayımdan geçir gibi ayarlar mevcut. Bunları açabilirsiniz. Paylaşımlarınıza konum eklemekten de kaçının. Telefonunuzun kamera ayarlarından fotoğraflara otomatik olarak G P S verisine eklenmesini engelleyin. Bunu yapmak nerede yaşadığınız, çalıştığınız veya sıkça vakit geçirdiğiniz konusunda istemeden diğer insanlara ipucu vermenizi engelleyecektir. beş. Takma isimleri akıllıca kullanın. Online yaptığınız her şeyin gerçek kimliğinize bağlı olması gerekmez. Mesela haber sitelerinde, forumlarda, YouTube'da veya böyle tartışmalı yerlerde bir şeyler yaparken kendi adınızla yapmayın. İşte takma adlar kullanın. Fikirlerinizi kişisel ve profesyonel kimliğinize bir risk oluşturmadan bu şekilde ifade edebilirsiniz. Ama eğer ki çok aşırıya kaçacaksanız bir V P N kullanmanızda da fayda var. Çünkü birilerini kızdırırsanız I P adresinizden sizi bulabilirler. Dijital ayak izinizi şu andan itibaren azaltmak için önerebileceğim şeyler bunlardı.
Peki geçmişte oluşturduğumuz ayak izini silmek istiyorsak neler yapmalıyız? İlk olarak şunu kesinlikle anlamamız lazım. Bir şey internete düştüyse bütün kopyalarını yüzde yüz sildiğimizden hiçbir zaman emin olamayız. Belki birisi bilgisayarına indirdi ve bekletiyor. Bir gün webde paylaşacak. Bunu bilmemizin bir yolu yok. Dünyadaki herkesin bilgisayarını tek tek taratamadığımız için bunu bilmemizin bir yolu kesinlikle yok. Evet, internetin yüzeyinde görünen şeylerin silinmesini sağlayabiliriz ve gerçekten bazı şeyleri tamamen yok edebiliriz. Yani gerçekten her veri birilerinin bilgisayarında yok. Yok etmemiz de mümkün. Ama bazen de tamamen yok edemeyiz ve bundan yüzde yüz emin olamayız. Durumdan duruma göre değişecektir. O yüzden biraz önce verdiğim korunma yöntemlerini uygulamak çok çok önemli. Dijital ayak izinizi yok etmek için yapabileceğiniz ilk şey kendi dijital envanterinizi çıkartmak. Gidin kendinizi arama motorlarında aratın. Hangi web sitelerinde, forumlarda varsınız, arama motorlarından kendinizi bulun. Kullanıcı adlarınızı aratın, kendiniz hakkında Google ve Yandex üzerinden görsel aratmalar yapın. E-posta adreslerinizi ve telefon numaralarınızı yine Google'da aratın. Bu sayede yüzeysel olarak webin neresinde olduğunuzu bulacaksınız. Birçok kişi aslında basit aratmalarla sizin hakkınızda sonuç elde edebiliyor. İşte bunları siz bulup yok edeceksiniz. Bu sitelere resmi olarak artık burada bulunmak istemediğinizi ve kişisel verinizi silmek istediğinizi söyleyeceksiniz. Hatta bunu otomasyona bağlayan siteler var. İsim vermeyeceğim, araştırırsanız bulursunuz. Genelde yurt dışında bunlar aktif olarak kampanyalar yürütüyor. Ee, YouTube'da reklam verdiklerini falan görmüş olabilirsiniz. Türkiye'de ne kadar iyi çalışıyorlar bilmiyorum. Kendim denemedim ama yurt dışında bayağı aktifler ve bu sitelere siz bilgilerinizi verdiğinizde sizin için gidip silme isteği gönderebiliyorlar. Arama motorlarından araştırma yaptıktan sonra eski ve kullanmadığınız sosyal medya hesaplarını bulun ve silin. Şu anki kullandığınız sosyal medya hesaplarındaysa eski gönderilerinizi artık gözükmesini istemediğiniz şeyleri arşivleyin veya silin. Sosyal medya uygulamalarında ve arama motorlarında verilerinizi talep etme özelliği bulunuyor. Mesela Google Takeouts'a girip Google'ın sizin hakkınızda bulundurduğu bütün verileri tek tıkla indirebilirsiniz. A'dan Z'ye sizin hakkınızda bulunan her şeyi indirebilirsiniz. Benzerini birçok sosyal medya uygulaması da sağlıyor. Bunları indirin, açın, bakın, kontrol edin ve istemediğiniz bilgiler varsa platformdan yok edin. Eski hesapları silmek sadece sosyal medya ile sınırlı kalmamalı. Artık kullanmadığınız ve ileride size bağlanabilecek hesapları silin. Eski hesaplarınızı unutmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla e-posta arama geçmişinizde üyeliğiniz oluşturuldu, hoş geldin gibi kelimelerle aratma yapabilirsiniz. Bu sayede yıllar önce oluşturduğunuz ve aklınızdan tamamen çıkmış web sitelerindeki hesapları bulabilirsiniz. Eğer ki gönderileriniz Internet Archive gibi web sitelerine gittiyse buralara da kaldırma isteği gönderebilirsiniz. Bu sayede sizin hakkınızda internet arşivinden bir şeyler bulamazlar. Eğer ki bir web sitesinde sizin hakkınızda bir şey paylaşıldıysa ve kaldıramıyorsanız Google'dan bu arama sonuçlarını kaldırmayı talep edebilirsiniz. Bu sayede o site en azından artık Google'da listelenmeyecektir. Aynı zamanda Türkiye'de kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında kişisel verilerinizin silinmesini talep etme hakkına, yani unutulma hakkına sahipsiniz. Bir web sitesi yöneticisine e-posta atarken talebinizi K V K K'nın ilgili maddelerine dayandırdığınızı belirtmeniz sürecin ciddiye alınmasını ve hızlanmasını sağlayabilir. Günün sonunda eski verilerinizi silmek uğraştırıcı ve meşakkatli bir süreç ama kendinizi internetten büyük ölçüde yok etmeniz mümkün ve daha da önemlisi bundan sonra ne paylaştıklarınıza dikkat etmeniz ve paylaştığım korunma yöntemini pasif ve dijital ayak izi için kullanmanız Gelecekteki dijital ayak izinizi minimuma indirecektir. Kendinizi dijital dünyada daha güvenli hale getirmek istiyorsanız güvenlik hakkında bilinçlenmelisiniz ve birçok güvenlik aracını kullanmalısınız. Bunun için geçmişte bir video çekmiştim. Olmazsa olmaz dokuz güvenlik aracımı keşfetmek için hemen buraya tıklayabilirsiniz.